Sıla sen söyle, belki seni kırmaz, bizi kırıyor.
Evet, sen söyle.
Ha.
Hayır. Yani hayır.
Hayır.
Ben söylemem.
Sıla dizide bir şarkı söyledi.
Hayır. Sen iste ondan.
Bir türkü
Sen söyle.
Heh.
söyledin zaten.
Tamam, o türküyü sen söyle o zaman.
Aa, ortalığı yıktı. Çok beğenildi.
Beraber söyleyin. Sen arkadan girer bence. Sen gir. Heh. Bak kapı sallıyor. Olur.
<laughs>
Olur dedi. Ben gördüm arkadan, olur dedi. Gördüm. Tamam.
Neydi türkü?
Şimdi burada bir şey var. Ablamız var, canımız. O olur dedi. Tamam hadi gir. Heh.
Aa, çok şey. Ya hiç profesyonel olmadığım bir şey ya böyle.
Tamam canım. Olsun, olsun hayatım.
Şey, sen söyle.
Halil girsin, sen sonunu getir.
Çünkü Halil de sağ olsun bana çok yardımcı oldu o türkü.
Hı hı.
İki tane türkü söyledim ben.
Hı hı. Çok güzeldi ama.
Biri Antep türküsüydü. Ninniydi daha doğrusu.
Gördüm.
Bir tanesi de işte Allı Turnam'dı.
Olur, allı turnam olur, bize uyar.
Sağ olsun o çok bana destek oldu türkü söylerken.
Ender abi de bize çok destek oldu.
Evet, Ender abi
Dizimizin
Ben de olurum.
dizi müziklerimizi yapıyor.
müziklerini yapan çok naif bir kişilik. Kendisi
Benimle çok uğraştı sağ olsun.
Hı hı. Yine şarkıya
sabırlı, evet.
Teşekkür ederiz.
girebiliriz. Ben de olurum destek.
Buyurun.
Olurum, buyurun.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, şerbet söyle, bal söyle.
Ben içimden söyleyeyim.
Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar. Hey.
O kadar güzel söyledin ki <laughs> girip de mahvetmek istemedim.
<laughs> Tabii, tabii. Yine Sıla girmedi olaya.
Keşke girseydin.
Karabiberimiz.
Bu nasıl oldu?
Harikaydı. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sanırım bunu dinlendirmemiz lazım, evet artık.
Kırmadığınız için. O oldu bence. Kapatalım.
Aynen.
Kapatalım o. Birazdan kek kalıbının içerisine alıp harika bir sunum yapacağız.
Karabiber dökmeyecek misin?
Karabiberi sonra sunumda ekliyorum da
Bence de üstüne koyarız.
hafif cızırdaması gerekiyor bunun. İşte şu an o kıvama gelmiş. Bence bunu dinlenmeye alabiliriz.
Tamam, altını kapatalım Halil. Orta kırık olan.
Hangisidir? Bu.
Heh.
Evet.
Kırıldı, kırıldı. Gelecek, yapacak inşallah.
Üzerine bir havlu kağıt koyabiliriz.
Tabii bu çok önemli bak. Gördün mü?
Aa.
Hangi gün programda havlu peçete örttük Serpil? Hep bütün püf noktalarını şimdi Halil'den öğreniyoruz.
Öyle mi?
Ya.
Yani biz bu kadar şey yapmadık.
O zaman size bir püf noktası daha verelim.
Ya. Ya.
Bunu sarmak lazım.
Bak veriyor. Tabii bunu sofra bezine saracağız.
Evet.
Şimdi böyle kağıtla dinlensin.
Tamam Halil, harikasın.
Sardığımız zaman daha çok çekiyormuş tabii şeyine.
Hı, tabii. Evet.
Öyle de bir durum var.
Buharını dinlenecek.
Doğru doğru.
Evet.
Şimdi bak, bu çok önemli. Bunu ben küçüklüğümden beri annemde görürdüm. Acaba bu kadın buna niye bez koyuyor diye düşünürdüm. Evlendikten sonra öğrendik. Bir de Halil'in dediği gibi bir sofra bezinin içine konulup böyle üzeri çullanırdı ki güzelce demlensin ve soğumasın.
Evet. Hı hı.
Misafir geldiğinde de sıcak sıcak ikram edebilelim.
Evet, daha güzel dinlenmiş oluyor, demlenmiş oluyor.
Aynen.
Çok lezzetli oluyor.
Sıla, hayat ah burada bir ah ah dedi.
Ah, ben de çorba yapıyorum. <laughs>
Ne oldu Sıla?
Çok yani profesyonelsiniz her konuda maşallah.
Yani ben fazla
Yok canım, o kadar değiliz.
Şey yani şarkı söylüyor.
80'ler böyle oluyor işte, gördük.
Vallahi.
Ne güzeldi ama değil mi bizim zamanımız
Ah ah.
Ya bu insanın kendini yetiştirmesiyle alakalı bir durum.
ya? Tabii biraz daha su alayım bakayım.
Evet, şeydeki su bitmedi aslında.
Çok doğru gelmiyor bana. Yani tek yetenek, ben onu yapamam, bunu yapamam demek çok doğru gelmiyor.
Alacağım. Hı hı. Doğru.
Hayat mücadelesi her şeyi gerektiren bir durum. Yemek yapmak lazım.
Evet.
Yani her şeyi yapıyor olabilmek lazım.
Hı hı. Çok doğru.
Biz insanız, yani yaratılmışların en üstünüyüz baktığınız zaman.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel söylüyorsun.
Dolayısıyla hayatla bağlantılı olmak lazım, sevmek lazım her şeyi.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Bu gerçekten çok önemli. Ne kadar yaptığın işi seversen hayatta sana o kadar daha güzel fırsatlar sunuyor. Bir şey zaten isteksiz yapamıyorsun ya.
Hı hı.
Bir yerde
Evet.
Evet.
tükeniyorsun ve bırakıyorsun. Olmayınca da olmuyordur yani.
Hı hı.
Hayat sizi nereden tutacağı belli olmaz. O yüzden hayallerinizin peşinden koşun diyorum ben hep.
Mutlaka hayallerinin peşinden koşsunlar.
Evet.
Yani yaş önemli değil bak.
Sabretmek önemli.
Burada ben altını çiziyorum.
Evet.
Herkes böyle bazen yaşa takılıp kalıyor. İnanın yaşın hiçbir önemi yok. Ben 27 yaşından sonra, yani 10 senedir bu işi yapıyorum. Böyle girdim yani 3 tane çocuk büyüttüm.
Hı hı. Hı hı. Maşallah.
Sonrasında da girdim yani ve gerçekten hayallerimin çok üstüne ulaştım. Siz
Ne güzel.
Ne güzel, iyi ki.
de mesela Sıla daha 22 yaşında ama önünde çok uzun bir yol var.
Evet.
Halil desen o da öyle. Tertemiz pırlanta gibi ama çok güzel bir iş çıkartıyorlar. Niye? Çünkü severek ve isteyerek yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu pandemide bile mesela gayet pozitif enerjiyle hayata sarıldık.
Tabii.
Çünkü böyle olması gerekiyordu.
Ki iyi ki de bir yapabileceğimiz bir meslek grubundayız.
Çok şükür.
Yani evlerde kalmaktansa ya da ne
Hı hı.
Evet.
bileyim işte esnaflar öylesine dükkanları kapandı etti.
Çok yoruldular. Çok zor.
Evet.
Hani o psikoloji daha kötü etkiler insanı.
Evet.
Biz çok şükür ki üretmeye devam ettik.
Hı hı.
Sürekli setteydik.
Hı hı.
Evet, biraz zor oldu bizim için de o pandemi sürecinde çalışmak ama yine evde kalmaktansa iyi ki çok şükür bir işimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle
Evet.
Çalıştık.
yakmayız değil mi?
Yanmaz herhalde.
Kesinlikle. İş çok farklı bir şey.
Evet, tamam.
Gerçekten Allah kimsenin işinden ettirmesin. Çok zorlandı bizim dediğim gibi esnaflarımız, işte dükkan sahipleri, evde tıkılıp ya çok zor.
Amin.
Gerçekten şu an işte
Tabii.
Cümlesine Allah yardımcı olsun. Evet, zor bir durum.
türkücülerimiz, şarkıcılarımız, Allah hepsine yardım etsin. Ben gerçekten dua ederken tek kendim için istemiyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Dua ederken çoğul dua etmek lazım. Kimin duası kime tutacağı belli olmaz.
Hı hı.
Evet.
Bütün Müslüman halkı için, yani kendiniz için bir şey isterken bütün Müslüman halkı için de güzel dileklerde bulunur, güzel temenniler geçirirseniz gerçekten o zaman dua yerini buluyor efendim.
Hı hı.
Bilmem yanlış düşünüyor muyum?
Yok.
Tabii yani temeli insan olan toplumlarda yaşıyoruz.
Hı.
Yani Allah cümlesinin yardımcısı olsun.
Pilavı yapayım ben. Yok, yemeği koysaydım.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.